Geçen hafta söylediğiniz bir cümle vardı hocam. Galatasaray pes etmez sözünüz vardı. Bugün iki sıfırdan üç ikiye gelişte e, bu sözün futbolcular üzerinde etkisi var mı? Bundan sonra yarışı nasıl görüyorsunuz?
İnşallah etkisi olmuştur. Yoksa e, işimiz zor olur. Arkadaşlar, ilk yarının izahı yok. Oynadığımız kötü oyunun izahı yok. Yani onu bazen izah edemezsiniz. Ve e, futbol sahada oynanan bir oyun ve oynanması gereken bir oyun. İyi oynarsanız kazanırsınız, kötü oynarsanız zaten kaybedersiniz. Biz ilk yarı kötü oynadık, geriye düştük. İkinci yarı iyi oynadık, öne geçtik. Ee, oyuncularımın ikinci yarıki performansından, isteğinden birinci yarı nasıl memnun değilsem ikinci yarıda memnunum. Ee, üçten sonraki e, kaçırdığımız bir iki gol var, daha rahatlayabilirdik ama e, çok şükür maçı üç puanla kapamak önemli. Oyuncularımı kutluyorum. Tabii bu arayı biz e, oyunları ve oyuncuları tekrar e, bir analiz ederek neyi iyi, neyi kötü yaptığımızı, neyi doğru, neyi yanlış yaptığımızı bu arada tekrar önümüze koyacağız. Kupayla başlayacak olan bu aradan sonraki maç, maçımızdan itibaren sonuna kadar olan bölümü inşallah puan kaybetmeden devam ederiz. Devre arası açıkçası tabii arkadaşlar hepinizi tebrik ederim, çok iyi oynadınız diyecek halimiz yok. Ee, bir, birkaç değişiklik yaptık oyun içinde. Oradan sonra da kendi aramızda klasik bazı şeyler konuştuk. Onlar da iyi hazırlanmışlar ikinci yarıya. Soyunma odamızda olan soyunma odamızda kalsın. Hocalar sosyal medyaya göre takım yapmazlar. En azından ben yapmam yani. Herkesin fikri kendine. Saygı da duyuyorum ama antrenör sayısı da çok fazladır biliyorsunuz. Ülkemizde çok milyondur yani. Ama bu takımın sorumlusu bensem, kaybettiğimiz zaman bu sorumluluğu alacak olan da benim. Kazandığımız zaman bütün övgüleri alacak olan da oyunculardır. Ancak kimin ne zaman çıkacağına biz karar veririz. Öyle bir e, Yani bakan, ona göre davranan bir adam da değilim zaten. Olmaması da gerekir esasında. Ee, çok doğru bir şey bulmuyorum. Şimdi geri dönüşlere esasında Galatasaraylıların alışkın olması lazım. Türkiye'de belki de en çok geri dönüşleri yapan takımdır Galatasaray, Avrupa'da da Türkiye'de de. Özellikle Avrupa'da. Ona rağmen herhalde iki sıfırın verdiği o e, ne diyelim kızgınlıkla söylemiş olduklarını kabul edelim. Ama baştan sonraya bir beklesinler hepsi. Devre arasına bir girelim. Oyuncularımızla bir sağ salim konuşalım. Bazen oyuncu değiştirmezseniz oyunu değiştirirsiniz. Bazen oyuncuyla taktik değişikliği yaparsınız. Bazen oyuncu değiştirmeden sahanın içinde yer değiştirerek taktik değişikliği veya anlayış değişikliğini yapabilirsiniz. Ee, Allah'a şükür, çok şükür mahcup da olmadık. Ee, oradan sonra, o yazdıktan sonra tekrar pardon diyorlarsa sorun yok. Demiyorlarsa kötü. Efendim? <laughs> İyi o zaman.
Sayın Bursaspor Başkanı Ali Ay az evvel mikroda maçın hakeminin takımın ince ince doğradığına dair bir beyanda bulundu. Kendi ifadesiyle.
Hı hı.
Siz maçın hakeminin maça etkisini nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, vallahi bu konuda benim genel olarak herhangi bir şey söylediğim pek duyulmadı. Söylediğim zaman da on maçtan başlıyor cezalar zaten. Dolayısıyla e, ben yine e, susma hakkımı kullanacağım. E, ben çünkü maçtan çıktım yeni. Sayın Başkan yukarıdan seyrediyor. Ondan sonra e, ince ince doğrandı mı, kalın kalın mı doğrandı, biz mi doğrandık daha önce? Bunları bilmiyorum. Ben biraz uzak kalmaya çalışıyorum bu işlerden.
Kendine has üslubuyla diyor ki, o diyor yukarıdan konuşuyor, ben aşağıdan konuşuyorum.
Çok güzel konuş.
Yukarıdan seyrediyor, ben aşağıdan seyrediyorum.
Çok güzel konuş.
İnce ince mi doğrandı, kalın kalın mı doğrandık, zamanında biz mi doğrandık dedi. Final cümlesini yaptı ve gitti. Ee, Fatih Terim'in açıklaması, Fatih Hoca'nın açıklaması böyle.
Güzel açıklama.
Galatasaray çok doğrandı mı bu sene sizce?
En çok kim doğrandı ya da?
Ha, Galatasaray en çok onu çok o zor.
Şimdi ben Galatasaray'ı bir defa, bir defa çok net hatırlıyorum Galatasaray Konya maçı.
O kadar. Başka aklına geliyor mu?
Bir tane hocam.
Benim hiç iyi başka gelmiyor.
İkinci bir tek tüktür. Yani Galatasaray
Olursun.
Düşünmem lazım.
hocam bakın Galatasaray çok doğrandı ayrı bir
E bak niye düşünüyorsun?
Demek yok.
şey.
Az.
Galatasaray her takım gibi Galatasaray'ın da aleyhine hatalar olmuştur. Ama bariz Galatasaray'ın aleyhine hatalar oldu mu?
Şu var.
Hatırlamıyorum çok.
Soruyor muyuz?
Yok.
Fatih Hoca'nın, Fatih Hoca'nın şunu söylüyorum.
Yok. Her takıma her takıma hemen hemen aynı.
Sinan, Fatih Hoca'nın çok güzel bir konuşma. Yumuşak, oyuncular, doğranma esprisi güzel.
Harika.
Bir tek şeyde iştirak etmiyorum. Hocanın on maç ceza aldığı Galatasaray Fenerbahçe maçında Galatasaray doğranmadı. Zaten anlaşamadığımız nokta o. Galatasaray Konya maçında kopartıldı bak, doğranmadı.
Doğranmadı hocam. Öyle o kadar.
Evet.
Penaltısı evet.
O kadar.
Evet.
Bu arada e, çok sevdiğim, çok çok değer verdiğim e, bütün hakemlerimizi çok severim ama e, Sayın Mustafa Çulcu'yu arkadaşlarımız yaklaşık kırk beş dakikadır arıyor. Telefonu sürekli meşguldü. Muhtemelen, muhte, saygı duyuyorum, muhtemelen e, hakemlerle konuşuyor olabilir. kırk beş dakikadır telefon meşgul. E, şimdi telefonu kapalı. Eğer e, çok saygıdeğer, çok sevdiğim e, Mustafa Hoca eğer müsaitse yayınımıza bağlanabilir. Çok da isteriz.
Ba- nasıl bağlanacak Ertem ya?
Yabancı değil. E, burada kendisiyle
Bağlanmaz ki Ertem.
Ben,
konuşabiliriz.
Bağlanamazlar Ertem. Hiç kimse bağlanamaz.
Ertem bak ben açık söyleyeyim. Bu yeni seçilen
Yok çünkü ben Mustafa Hoca ile konuştuğumda zamanında çok şeffaf olduğunu zaten biliyoruz.
Bağlanamaz.
E, Muhittin Boşat, Sayın Muhittin Boşat'ın, Sayın Sabri Çelik'in ateşten bir gömlek giydiğini, haftalardır çok güzel işler yaptığını görüyoruz.
öyle. İyi de gidiyor. İşler iyi gidiyor.
E, birilerinin yüzünden onlar e, onlar sıkıntı yaşamaması adına, e, hani kamuoyundan yaşamaması adına söylüyorum, yoksa başka türlü ne olabilir?
Bak Ertem. Ertem. Ertem çok kısa çok kısa şunu söyleyeyim.
Bağlanırsa çok sevinirim.
Bu Muhittin Boşat işte e, ne, Sabri, neydi hocam?
Atina'ya gideceğiz.
Sabri Çelik mi?
Sabri Çelik.
Sabri Çelik, Muhittin Boşat, Mustafa Çulcu. Bunlar yeni M H K. İyi de başladılar. İyi de işler iyi gidiyor. Tamam mı? Aslında normalde iyi gidiyordu lig.
Evet.
Son iki üç haftadır ve büyük fahiş hatalar görmedik.
Evet. Evet.
İyi gidiyor. Bence sorun, bak bence sorun şu. Çünkü bundan önceki M H K'nın da şikayetleri bunlardı. Çok dillendirmiyorlardı.
Evet.
Yusuf Noman. Burada büyük hakemler dediğimiz işte Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus. İnan bana o kadar havaya girmişler ki M H K'nın bile üstüne çıkmışlar.
Fırat Aydınus otuz gün ceza aldı.
Evet, işte bu, bu yeni gelen M H K hemen otuz gün ceza verdi.
Biz bunu söylemiştik geçen hafta.
O e, yardımcısına ettiği küfürden dolayı.
Evet, evet, evet.
Hani Fırat'mış, Murat'mış gözünün yaşına bakmadı.
Yok yok bakmıyor.
Onun için bu M H K bence biraz şu Cüneyt Akın'ın, e, Cüneyt Çakır'ın da taktım ona.
Sen Cüneyt Arkın'a taktın.
Cüneyt Arkın gibi geliyor bana. Hep böyle film çeviriyor ya. Filmler çeviriyor bu Cüneyt Çakır.
Bak ya.
Öyle abi film çeviriyor. Bakın size söylüyorum. Açın bunun son beş on yılına bakın. Türkiye Ligi'nde ya düşeni ya şampiyonu bu tayin etmiştir ya. Bunun yaptığı komik hatalar. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Bu adamı bu kadar korumanın bir alemi yok. Korudukça bunlar M H K'nın üstüne çıkıyorlar. Cüneyt Çakır başta, Fırat Aydınus da öyle. Ben bunu bundan önceki M H K'den birkaç hakemle konuştum. Eski hakemle M H K'deki. Onlar söylediler. Bunlarla baş edemiyoruz diye. Almışlar başına gitmişler. Şımarıklık. Şimdi bu yeni gelen M H K ipleri biraz sıkı tutuyormuş. İşte zaten Fırat'a hemen otuz gün bir ay cezayı çaktılar. Eski M H K olsa ona bile veremezdi. Cesaret edemezdi. Lütfen şimdiki M H K'deki arkadaşlara sesleniyorum. Bir Cüneyt Çakır'ı da bir şöyle bir gaz odasına alın bakalım. İçeri bir alın. O var odasından çıkarın. Böyle bir kendi hamama bir sokun onu. Alın bakalım ne, ne derdi ne bu arkadaşın? Ne planlıyor? Kafasında ne, neler var? Bunu bir sorgulayın kardeşim.
Bu adam kafasında bir şeyler var abi.
Evet.
Ben bunu anlamam.
Ne olabilir? Kafada ne olabilir ki?
Bilmiyorum arkadaşım. Yıllarca kafasında ne varsa o. Yıllarca bu işi eyyamla götürdü. Büyük takımlara karşı böyle hep, ip, mip, aman benim sesim çıkmasın öyle götürdü bu işleri.
E peki şimdi şöyle geçmiş dönemde baktığın zaman tamam bu var falan yok.
Bu kadar. Eyyamcının kralıdır ya ben.
Sağda bir de benim anlayamadığım şu var. Yan hakemler en sonuna kadar ya sonuna kadar bekliyor bekliyor offside mı değil mi? Gole atıyorsun ne diyorsun tam sevinirken bugün Onyekuru'yu oldu.
Bekleyin diyorlar.
Bekle. Ne bekleyeceksin ya kaldır sen.
Yani şey, şey, bekleyin diyorlar.
Ya kaldır offside'sa kaldır.
Gör pozisyonu sonuna kadar bekleyin.
Abi olmaz niye? Bak, bak anlat, sebe
Ama Ahmet yanlış değil mi peki sence?
Ya anlat hocam.
sebebini anlatayım. Bu çok mantıklı. Bir pozisyon offside olduğunu görürsün. otuz santim, kırk santim, yarım metre. Ne diyor FIFA biliyor musun? VAR geldikten sonra yol ver, git gol olsun.
Aynen. Bekle sonuna kadar.
Çünkü gol olursa geri dönebiliyorsun. Bir laf vardır. Yeraltı dünyası çok geçerlidir. Mahkemeden dönersin ama imamdan dönemezsin.